Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bütçesinde grubum adına söz aldım. Hepinize bu bütçenin ülkemize, sanayimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sanayi, bilim ve teknoloji bir arada düşünüldüğünde çok önemli bir olay. Bilgi ve teknoloji çağında sanayinin daha ileri noktalara gidebilmesi hepimizin çok önemsediği bir konu. Bu nokta itibariyle sanayicilerimize buradan bir tanımlamamızı yaparak bir selam vermek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sanayici bir kamu görevlisidir. Artık kendi ihtiyaçlarını aşmış, ülkeye istihdam yaratan, yatırım yapan, ihracat yapan ve bu ülke insanının refahı ve mutluluğu için kendi özel ihtiyaçlarının ötesinde özel bir fedakarlık gösteren kesim olarak bakıyoruz sanayiciye ve sanayiye. Bu anlamıyla sanayicinin bugüne kadar çabasıyla gelinen rakamlar ve alınan sonuçları saygıyla karşılıyoruz, sanayicilerimizi selamlıyoruz. Ancak sanayicilerimizin tüm bu çabalarına rağmen Türkiye sanayisinin içinde bulunduğu durumu bugün yeniden bir değerlendirmeye gerektiğine inanıyorum. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bütçesinde de bunu yaparken bilimsel verilerden hareket ederek ve bu anlamıyla konuşmamı özen göstermeye gayret edeceğim. Öncelikle bir algının altını çizmek istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin on bir yıllık iktidar sürecinde topluma anlattığı bir algı vardır. O algı Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde Türkiye çok büyümüş ve çok gelişmiştir. Bu algı doğru değildir. Rakamla söylüyorum, on bir yıllık iktidar sürecindeki büyüme oranı dört nokta sekizdir. Türkiye'nin Adalet Kalkınma Partisi'nden önce kırk altı iki bin iki yılları arasındaki ortalama büyüme hızı beş nokta birdir. Bu anlamıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin büyüme rakamı doğru değildir. Aynı zamanda bu on bir yıllık süre içerisinde gelişmekte olan ülkelerin büyüme rakamı da altı nokta dörttür. Yani Türkiye'nin büyüme rakamı karşısında gelişmekte olan bizim rekabet ettiğimiz ülkeler daha önde durmuşlardır. Peki bu niye böyledir? Bunun altyapısına bir bakalım. Türkiye'de on bir yıllık iktidar sürecinde sanayi tabanı erimiştir. doksan sekizde gayri safi milli hasılada sanayinin payı yüzde otuz beş buçukken bugün yüzde yirmi sekizdir. Yani eksi sekiz puan vardır ve gelişmekte olan bizim gibi ülkelerde, gelişen ülkelerin hiçbirinde bu eksi puan yoktur.
Üretimin niteliği bozulmuştur. Aramalı ithalatı öne çıkmıştır. yüz liralık bir mal üretmek için, yüz dolarlık bir mal üretmek için iki bin ikide yirmi yedi dolarlık aramalı ithalatı yapılması gerekirken bugün için kırk üç dolar aramalı ithalatı yapılmak gerekmektedir. Ekonomik politikası Adalet ve Kalkınma Partisi'nin cari açık üretiyor ve üretimi ithalata bağımlı hale getiriyor. Neden? Düşük kur, yüksek faizden dolayı getiriyor. O E C D'nin en pahalı enerji maliyetleri olan bir ülke olduğumuz için getiriyor. Vergilerde ve dolaylı vergilerdeki sanayiye yansımasının çok önemli yükleri olduğu için getiriyor. Üretimi zorlayışı, zorlaştırıcı uygulamalardan ve asgari ücretin üzerindeki vergilerden dolayı oluyor. Gayri safi yurt içi hasıla içerisinde aramalı ithalatı Adalet ve Kalkınma Partisi gelmeden önce yüzde ondu iki bin ikide, şu an yüzde on altıya yükselmiş durumda. Dünya Üretim Ligi'nde neredeyiz? Dünya Üretim Ligi'nde bin dokuz yüz doksan yılında Türkiye on üçüncü sıradaydı. iki bin yılında on beşinci sıraya geriledi. Şu an iki bin on üç yılında bu on beşinci sıradan düşmüş, ilk on beş üretimde birinci ligdir, yani küme düşmüş, ikinci lige düşmüştür. Uzak Doğu'nun bir lojistik üssü olduk Türkiye olarak. İthal ederek, montaj yaparak onu ihraç eden bir ülke noktasına geldik. Bu verdiğim rakamlar ve değerlendirmeler sadece benim değerlendirmem değildir. Bu konuda bir değerlendirmeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Son büyüme ve cari açık rakamları yapısaldır diyor. Yeterli ham madde ve aramalı üretemiyoruz diyor. İhracatımız ithalata bağımlı hale gelmiştir. Yüzde seksen iki bağımlıdır diyor. Teşvik sistemimiz rasyonel şekilde işlemiyor diyor. Ülkemiz vakit geçirmeden bir bilgi ekonomisi haline dönüşmesi elzemdir diyor ve nitelikli bir eğitim sistemine dönmemiz gereklidir diyor. Kim diyor? Sayın Cumhurbaşkanı iki bin on bir yılındaki bütçe konuşmasında, şey, meclis açılış konuşmasında diyor. Değerli arkadaşlar, büyümemiz istikrarlı bir büyüme değildir. Büyüme bazı yıllar bir yıl önce dokuz onda iki olan büyüme ertesi yıl eksilere düşebilmektedir. Çok ciddi bir şekilde büyümede istikrarsızlık vardır. Son büyüme rakamlarıyla ilgili olarak Sayın Bakanlar dediler ki dört dörtlük büyüdük.
Dört dörtlük büyümekten keyif alırız, mutlu oluruz. Sanayimiz büyüyorsa biz bundan mutluluk alırız. Ama büyümenin alt rakamlarına döndüğümüz zaman nereden gelmiş büyüme baktığımızda büyümenin üç nokta biri dört dörtlük büyümenin hizmet sektöründen gelmiş. Ve sanayiden gelen payı da bir nokta bir. Hizmet sektöründe de bir nokta üç ile bankacılık ve finans sektörü büyümeye en büyük katkıyı yapmış. Demek ki büyümede sanayi değil, hizmet sektörü, üçüncü çeyrek büyümeyi turizmi de koyduğunuz zaman ve finans sektörüdür. Büyümemiz ileri teknolojili bir sanayileşme politikasının değil, hizmet sektörüne dayalı ve finansa dayalı bir büyüme şeklinde kendini göstermektedir. Bundan dolayı da ihracatımızın niteliği kaliteli değildir. Bakın arkadaşlar, Türkiye bir kilogram ihracat yaptığında bir nokta kırk altı dolar para kazanıyor. Güney Kore üç dolar kazanıyor, Japonya üç buçuk dolar kazanıyor, Almanya dört nokta bir dolar kazanıyor. Yani biz yükte ağır, fiyatta, pahada hafif ürünler, yani yüksek teknolojisi olmayan hammallık ürünler üretme noktasına gelen bir sanayiyi taşımak noktasındayız. Bu sanayiyi küçümsemiyorum ama bu sanayinin, bu niteliğinin bilgi teknoloji çağında rekabet edip iki bin yirmi üç yılında ilk on ekonomi içerisine girmeyi hedef koymuş bir ülkede bu noktada olması kabul edilemezdir. Bu anlamıyla bilime ve teknolojiye büyük bir değer vermemiz gerekiyor. Bunun için eğitim kalitesini yükseltmeliyiz. Eğitimde niteliği öne çıkarmalıyız. Uluslararası PISA'sı değerlendirmesinde Türkiye matematikte kırk dördüncü, fende kırk üçüncü, okuma anlamada kırk ikinci, altmış beş ülke arasında. Ve biz bu bütün yükler içerisinde reel sektör olarak sanayiye gidip baktığımızda, onlarla konuştuğumuzda bakınız sanayimize çeşitli destekler verilmeye çalışılıyor. Bir bakan, bir Sanayi Bakanlığı elinden gelen gayreti gösterdiğini yazıyor, söylüyor. Nedir durum dediğimizde, burada şunu da altını çizmek istiyorum. Sanayi Bakanlığımızın bütün verilerini, bütün çalışmalarını okudum ve değerlendirdim. Bu konuda hep geleceğe yönelik tasarımlar ve belirli yatırımlar var. Ama Ekonomi Sanayi Bakanlığı'nın koyduğu vizyona da müsaade etmeyen bir noktada olduğunda altını çizmek istiyorum. Bu anlamıyla Sanayi Bakanlığı'nın eğitimde, bilimde ve teknolojide destek vermesi gerektiğini çok net olarak bir kez daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlarım, Sayın Bakan'ın da bulunduğu geçen TÜBİTAK Bilim Ödülleri'ni vermede Cumhurbaşkanlığı Köşkü'ndeydik. Bir bilim adamı, Ankara Üniversitesi'nden bir bilim adamı çok net bir şey söyledi. Bilimsel çalışmalarda herkes Mersin'e giderken biz tersine gidiyoruz. Üniversitelerde bilimsel çalışmaları ileri noktaya taşıma şansına sahip değiliz. Bilim adamlarının teşvik edilmediği bir ortamı yaşıyoruz. Buna dikkat edilmesi gerekir dedi ve bunu ödül aldığı bir törende yaptı. Bunun için bilimi ve eğitimi ön bir planda tutan bir sanayi
Teşekkür ederim.